Merhaba. Şu anda bir e, GoPro çekimi yapıyorum. Bu bir deneme olacak. GoPro'yu yarım kaskım var. Onun üzerine taktım. Daha önce takayım diye düşünüyordum. YouTube'da da takan bir arkadaşı görünce ben de bir takayım dedim. Şu anda taktım. Vizörün alt ucunda GoPro'yu ters koymak zorunda kaldım. Yoksa açısını ayarlayamıyorum. Şu anda motorun benzini azdı. Ona benzin alacağız. Ne kadar da yakmış olduğunu orada bakarız. Evet, çalıştıralım bakalım. Kamerayı alma sebebim aslında dalışta çekim yapmaktı. Orada da çok çekimler yaptım. Fakat motoru alınca motorun kendi kamerası vardı ama onun çekimleri güzel de sesi fazla iyi değil. Ben de dedim GoPro ile biraz çekim yapayım dedim. Evet, GoPro çekim yaparken burada görüntü çıkmıyor. Evet, şeyini kapatmıştım. Ön ekranını kapatmıştım. Kapatmasaydım herhalde kayıt yapıyordur. Evet, buradan gitsin. Biz Voge'umuzu bir açalım bakalım. Ona da bağlanacak mı aynı zamanda?
Evet, yakıt gözüküyor mu şu anda bilmiyorum. Yanıp sönüyor benzin. Son iş. Burada bir nokta altı litreden az kaldığını anlatıyor depoda. Bir bakalım. Evet, bizimki B L Watch dokuz yüz elli beş iki yüz kırk altı. Bağlansın bakalım. Bluetooth connection successful diyor. üç kilometre. yüzde yirmi diyor burada benzin göstergesine. bin yedi yüz motor devri otuz dokuz derecede motor sıcaklığı iki dakikadır da çalışıyormuş. Gelin bakalım. Hava da güzel bugün. otuz dört derece, otuz dört kilometre hızla gidiyorum. Telefonda otuz dört kilometre hızla gösteriyor. Derece kırk iki derece oldu. Çok sıcak oldu. O derece. Oldukça güzel. Temizmiş. Ekran çok net değil. Ben, ben net görüyorum da kamerada çok net çıkmayabilir. Bu arada GoPro'da GoPro on bu. Mikrofon takılı değil. Kendi üzerindeki mikrofon sesi alıyor. Buna mikrofon takabilmek için media mod almamız gerekiyor. O zaman sesler daha düzgün çıkıyor. Keşfetmek hala fazla kullanamıyorum şu anda. bin yedi yüz elli volt kilometre oldu.
Bu arada bu GoPro ile ilk çekimi diken bantla şeye yapıştırdım. Başka bir şey tutmuyor. Yani düşer mi düşmez mi hiçbir fikrim yok. Yani kontrol ettiğimde bayağı sağlamdı. Yolun üzerinde bir B P var. Benzin istasyonu. Biraz daha ileride de Opet var. Kaşıkçı'nın merkezinde de petrol ofisi var. Yani mesela petrol ofisi doldu istasyonu. Şu anda rampa çıkacağız. Bu rampanın tabelalarda yazan yüz elli bir eğimi var. Dönüşte yüzde yedi yazıyor tabii. Dönerken de çıkarken de yüzde yedi diyor. Bakalım şu anda bayağı bir eğim. Beraber seyredelim. Ortadan sürekli tırmanacağız. Deniz seviyesinden yüz elli metre rakımından yaklaşık altı yüz metre çıkacağız. Deniz seviyesinden.